Selamlar. <clears throat> Sesi çıkmayan dostları niye bilmiyorum, birden bir sesim çıkmadı. Tekrar karşınızdayım. Bir suyumdan yudum alacağım. Şurt diye suyumdan da içtikten sonra. Hangisiyle başlayalım? Pain in the neck, maybe. Challenge İngiliz donanmasını. Şununla başlayalım. Ha dur. 6 gemi. Benim 6 tane gemim var mı? 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 pardon 5. Minnak dışarı çıkacak galiba. Bir dakika, minnak dışarı çıkartalım. <clears throat> Çıkartamıyorum. Çıkartamıyorum. Konuşuyorsun diye kızdı bana, dışarı çıkmak istedi de. <clears throat> Tamamdır, çıkarttım. Şimdi. Hım. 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 İyi, optimum haldeymiş tam. 5 tane gemi var. Ki o da bunda içinde sayarsak. Doğru mu? Glasgow. Glasgow neydi? Fifth rate. Frigate. Güzelmiş yalnız ha. <clears throat> 46 top. Herhalde en büyük fifth rate'imiz de bu. Muhtemelen öyle. Tamam. Commander. At. 26. 1. Fena değilsin. Gel. Midshipman olur hususunda. Olur. Maksimum kaç oluyorsun sen? 260. Tamam. Tam bana 260 lazım zaten. Heh, tamam. Ulan tıklıyorum tıklıyorum niye açılmıyor diyor. Burada açılıyormuş. Olur. Bir Naval Weapons değil. Ha, Land Weapons. 199. Bizde kaç tane var? 450. Şunu bir alacağım abi. Almazsam olmaz. Süngülü. Şundan da alacağım alabildiğim kadar. Tamam. Şunu bile alabilirim de almayacağım onu. <clears throat> Tamam. Öksürükler öksürükler. Defiant. Defiant. 30'a kadar gel abi. Rezervden koy. Evet, teşekkürler. Hancock. Tamam, gerek yok. Gerek yok. Tamam, seni de maxladık. Hım. 5 gemiyle gireceğiz ama. Girelim. Defiant baş kaldıranla birlikte. Tamam, hangisine girelim önce? Pain in the neck. Tamam. Blok adasındaki üstlerinden gene sıkıntı çıkartıyorlarmış. War Hero olarak açalım. Şu yanlış hatırlamıyorsam yalnız şu adayı daha önceki bir görevde gördük bu arada. Sanki.
İngiliz donanmasıyla karşı karşıya çıkmayı <clears throat> daha sonraki şeye bırakacağım. Biraz tabii gemisel olarak hani 6 gemi tamamlayamıyor olmam ufak minik üzücü sayılabilir. Of. Ah boynumu. Evet, boynumu da kırdıktan sonra arkadaşlar. Şimdi Defiant gel. Hancock. Tamam. Glasgow. Glasgow'un ismini değiştirecektik. Deniz şey istemişti. Gemi ismi istemişti. Bir dakika dur. Bir dakika, Deniz ne gemi ismi istemişti hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Hemen hemen abi bir Deniz'e bir sorma. Deniz lan. Lan Deniz. Gemi ismi. Gemi ismi ne demiştin? Videodayım. Çabuk. Çabuk cevap ver. <clears throat> Glasgow'un ismini değiştirecek. Ulan Deniz var ya, iyisin ha gene. Kaliteli kaliteli gemiye oturacağım. Adam hızlı. Kızıl sakal demiş. Ya kızıl sakal geçti. Battı o, battı. Geç onu. Kızıl sakal yapmadık da geç onu. Başka bir şey söyle. Çabuk söyle yalnız. Hızlı söyle, hemen söyle. HD söyle. 720 söyle. 1080 söyle. Türkçe dublaj söyle. Vallahi White Castle yapıyorum. Kızıl intikam olur. Red. Revenge. Revenge. Revenge böyle mi yazılıyordu lan? Bayanın intikamı mı? Ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun Deniz? Deniz'in selamı varmış size bu arada. Hemen <laughs> Revenge nasıl yazılır diye bir kontrol ettikten sonra. Revenge'ymiş işte. Dur, bir mesaj daha attı Deniz. Ha, vatanın şey, tamam, mantıklı. Bayanın, evet. Mantıklı Deniz, tamam o zaman. Bayanın değil vatanın, evet. Sana şimdi mantıklı demeyeceğim, videoyu izlediği zaman anlarsın. Hangisini yapıyorduk? Şunu. War Hero. Kesinlikle. Play.
Ulan var ya. Kendi küçük flotilla mı diyeyim artık. Donanma mı diyeyim. Donanmada flotilla. Kanat mı diyeyim. Gemilerin kanatı olur mu? Uçak mı bunlar diye sorarlar adama ama. Red Revenge, Marigold. Minerva ile yeni deniz gelsin burada. Değil mi? Evet. Unrated Merchant Ship. Tamam. Doğru. İyi başlayın hadi. Start. Demedik mi lan start diye? Hah demişiz. British İngiliz konvoyunu şey yapıyoruz. İki tane sail çıktı diyor Horizon'da. Tamam. Block Island'daki bazı İngiliz gemileri diyor bize karşı kapışmaya geliyor diyor. Gelen gemiye bak, kafayı yersin yalnız. <clears throat> Daha fazlası gelebilir diyor. Evet, zaten ezik gemilermiş. Lütfen hani bir fifth rate gelirse sevinirim. Bu arada Ümit Kensh oynuyormuş. Oğlum. Güzel kardeşim. Full sail. Muhtemelen sen daha hızlı gidiyorsun. O yüzden sesin gelmedi. Ben sana söyleyeyim. Sen de şeyden çıkabilirsin. Harbiden yalnız. Ne bu? Cutler mı şu? Şu Cutler galiba. Şu da fifth rate değil. Bu sixth rate falandır. Seventh rate'miş. Armed Sloop. Sixth rate bile değil. Şu da Cutler falan herhalde. Aynen. Cutter. Neyse işte yani. Unrated. Kaç topun var? 12. Dalga geçer gibi top şey yani sonuç olarak. Hım. Yakaladın şu ana. Bu arada gençler hepiniz şey atarsanız sevinirim. Sen Marigold. Marigold daha mı hızlıydı ya? Sanki Red Light daha hızlıydı gibi kalmış aklımda ama. Siz gerizekalılar birbirinize mi çarptınız, bana mı öyle geldi? Sen nesin? Sen de bir Seventh falansın ha. Olmayabilirsin bile. Armed Sloop'sun değil mi sen? Brig. Olur. Sen hop. Unrated Merchant. Geç. Defiant ilerle. Sen de Hancock aslında sen bile ilerleyebilirsin. Şurada geçebiliriz arkadaşlar. Teşekkürler. Oğlum. Merchant Ship senin yüzünden gidemiyor biliyorsun değil mi? Yakalayacağım senin sayende Merchant Ship'i. Reis. Sen şuna bordolamaya hazırlan. Sen de şuna bordolamaya hazırlan. Bordalamasyon. Bu bizim misyon.
İp mip istemez, doğuştan var. Kancalar. Oo. Hadi bordalayalım. O muydu? Tamam, sen onu bordaladın. Hayırlı uğurlu olsun. O surrender çekti zaten de. Bordalayacak mı bugün? Bugün bordalayacaksın mı? Bordalamayacaksın galiba. Burada ne durumdayız? Beyler şu gemiyi yakalamak isterseniz sevinirim yalnız ha, haberiniz olsun. Ha, belki istersiniz diye söylüyorum. Bir ihtimal isteyecek olursanız güzel olabilir. Ha, atipleri, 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 atipleri çok güzel. Ne oldu? Yakaladın mı? Tamam, kes gitsin. Asker koyduğuna değmeyecek. Tamam, kes. Dön. Şöyle şuradan dön. Ne oldu? Daha çok geliyor. Evacuation zone'a gönder diyor da. Bir dakika dur. Bir dakika. Dominion surrender mı çekmiş? Vazgeçtim. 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 Surrender çektiyse bir 20 kişi bırakalım ona ya. Biple abi. Aynen. Sen onu ala dur. Az daha hızlanabilin. Beyler yakalayacaksınız mı şu gemiyi? Pardon. Alo. Marigold. Bordaladın mı abi? Bordalamadım daha. Ha, Marigold şu zaten. Tamam. Kes. Umut. Umut nereye gidiyor? Ha, iki tane daha gemi geliyor şuradan. Nereden abi? Fifth Rate. Port rate'e bile okuyor. Yani port rate de olur. Yok yalnız. Nerede abi bir dakika? Defiant nerede? Ha burada tamam. Defiant. Geliyorsun değil mi abicim? Geliyorsun güzel. Bir dakika sen HMS Dominion. Sen satacağız zaten de. Reis. Şunun önünü kesmen lazım. Onu bir söyleyeyim yalnız. Defiant şu iki gemiyi karşılamaya doğru seni şu tarafa yollarsak eğer tam olur diye düşünüyorum. Şöyle falan yollayacağız. Tamam.
İkisini de ele geçirmem gerekiyormuş. Arkadaşlar o gemiyi yakalarsak iyi olur yalnız. Lütfen rica ediyorum. Kaçırmayın o gemiyi. Normal top çok önemli değil. Sen biraz rüzgara ters gidiyorsun tabii. Mantıklı. Dizi ismi. Şu an yeni düşündüm. Rüzgara ters gidenler. Bak. Üf. Üf. Rüzgara ters gidenler. Bak. Change the north. Oo, yakaladım abi. Bir şey diyeyim mi? Tertemiz yakaladım. Çarpışmayın yalnız. Ha, benim destekler geldi. Çok önemli değil aslında. Yeni Deniz. Neredesin? Yeni Deniz. Şöyle gel. Minerva. Şöyle gel. Aslında oradalarsak iyi olur be. Attın mı? Attın mı? Attın ama yok. Yakalamaz dedi. Şimdi seni iki hızla düşürüp kullanabiliriz aslında. Tamam, İngiliz gemilerine doğru gidiyor. İyi kötü gidiyor. Lan oğlum Red Revenge. Ne yapıyorsun oğlum? Niye? Lan ne değişik adamsın be. Var ya yakalama ses. Şimdi yakalayamazsak çok kızacağım yalnız sana. Bu yakalayacak galiba da. O gemi de hızlı gidiyor ha. Nasıl bir merchant ship anlamadım ha. Böyle hızlı giden merchant ship mi olur kardeşim? Ben hayatımda böyle hızlı merchant ship görmedim. Full sails değil mi? Aynen. Tamam. Sen hızlı biraz bir düşür. Ha, Edin taraf değiştirdi. Tamam. Hadi abim yakala şunu. Biz ne durumdayız? Full sails. Full sails sen. Sen de full sails. Orada alacaksın abi, onu söyleyeyim. Hadi abim yakaladın mı? Bir ufak yakaladın sanki be. Aha, taraf değiştiriyor.
Tabii ben de bir third rate tarafından toplansam ben de bir aman yarabbim ne oluyor derim yani. At abi ipi, at abi ipi. Ne oluyor? Niye atmıyorsun? Atsana oğlum ipi. HMS Eden has surrendered. At abicim sen de ipi. At ipi, at ipi. Çektin kendine, çektin kendine. Çektin kendine. Tamam kes. Ha yok kesme. Vazgeçtim. Surrender çekmiş. Ben surrender çektiğinin farkında değildim. Beyler yakalayacaksınız mı bugün şu gemiyi ya? Hadi gari. Adam gidiyor ya. Yeni Deniz nerede? Sen hızlı gemiydin. Ne oldu? Yakalayamadım Marigold. Hacı bir şey diyeceğim ha. Şunu bir daha bir bordolasana. Şurada ne durumdayız? Hadi yakaladık abicim. Hadi. Tamam bırak o öyle bir hareket etsin. Sen şunu bir topla. Aha vallahi var ya şans eseri adam toplayamadı ha. Şimdi topladın. Topladın. Çok güzel. Tamam şimdi dön onu bordolamaya hazırlan. Örne. Ürne. Oo var ya az önce az sonra sen güzel bulacaksın. Şansın yok söyleyeyim. O kadar hasar bile yemedi bu arada. Bu tarafa da aha dönmedi. Değiştirdi. Hacı o değil de. Sen şöyle gel. Minerva. Önemli değil aslında. Minerva'ya ihtiyacımız da yok şimdi, yalan olmasın. Aa vallahi surrender çekecek ha. Hop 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 hop. Bordolamamız gerek abi şu gemiyi. Nasıl açı uygun değil? Daha ne kadar açı uydurabilirim abicim size? Milford has surrender. Tamam çek abi kendine. Çek kendine. Kızıl intikam. Şurada dur.
Şurada ne durumdayız? Ha, bordaladın mı? Bordalayacağım. Durursan bordalarsın eğer. Durmadı ama işte. Adam onun yerine diyor ki ne durması ne münasebet. Niye durayım ki dedi adam ya. Yemin ediyorum. Şimdi bizde hangi gemiler boşta? Ha, Minerva onu savunuyor. Önemli değil. Her türlü savunur zaten. Bu gemiler ne tarafa gidiyorlar? Ne yapacaklarını şaşırmış bir haldeler. Defiant. Şu tarafa gel abi. Hancock gel. Sen de gel. Tamam. Ha, teknik olarak gelemeyebilme ihtimaliniz var ama ki Defiant onu her türlü zaten tek başına da alır. Ha, rüzgara karşı zor giderim diyorsun haklı olarak. Doğru. Adam haklı. Rüzgara karşı zor gidilebilir biraz. Şunlar İngiliz gemisi değil mi? Aynen. Tamam. Yeoman mı? Biz daha önce Yeoman görmedik mi ya? HMS Yeoman. Sanki gördük, hatta ele geçirmedik mi? Yeoman. Atlı okçu gibi bir anlamı yok da şey. Ya okçuluktan hayatını geçirenlere denen bir şey isim. Ha, dur, olmaz. Olmaz. Olmam diyordu. Öf öf. Şarkı var ya bir tane öyle. Türkü daha doğrusu, şarkı demek doğru değil de. Ben gidemem diyorum. Sen git diyorsun, öf öf. Şarkı olabilir o. Şimdi ÖKT bundan bir emin olamadı. Hacı, hacı, hacı. İyi, yakalayamadım bunu. Yeni Deniz nerede ya? Yeni Deniz sen bir şuraya gel abi. Sen olmayacak senden. Deniz sen ne zaman olmuştu zaten. Hop, şurada savaş başlayacak gibi bir durum var. Gidemiyorsunuz mu lan rüzgara karşı dönünce? Köpkeler. Aha dur bir dakika. Bir dakika. Olabilir. Olabilir. İstediğimiz işi yaptırabiliriz sanırım. Tamam, çok güzel. Açın falan doğru değil bu arada ama. Tamam, dön şimdi. Dön şimdi. Dönme. Şimdi dön. Şimdi dön. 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 At ipi. At ipi. At ipi. Attın ipi. Atsın oğlum ipi. Tamam. Hop. Bakıyoruz. Ön toplar atışa başlamış. Hacı. Evet, şunu bordalayacağız, haberin olsun. Daha mümkün mertebe hızımızı azaltalım. Rica edeceğim.
Hayda. Tamam. Full sails. Full sails abi. Abi full sails. Aç. Ne var ne yok aç. Tamam döndür şimdi gemiyi. Döndür şimdi gemiyi. Döndür. Döndür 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 döndür. Bordalayamayacağız ama. Bordaladık mı? Bordaladık. At abicim ipleri. Aferin. Şş, şş, sen bordaladın mı şunu? Bugün bordalayacaksın mı? Alo. Alo bugün bordalayacaksın mı? Alo. Bordalamam diyor adam ya. Yok diyor, ne münasebet diyor ya. Bordalamayacağım diyor. Ha, vallahi bordaladık bu arada ha şunu. Reis. Dur öyle değil. Şundan tıklayıp. Kes. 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 Oğlum kessene. Kes ipi. Kes ipi. Ha. Kestirtmedi adam ya. Yeoman. Sen neydin abi? 28 top. Fifth rate bile değilsin sen muhtemelen. Hacı bugün bordalayacak mı bunu? Alo. Alo. Bugün bordalar mısın? Alo. Marigold. Kimsenin gemisi değil. Allah'tan kimsenin gemisi değil ha. Birilerinin gemisi olsa olay çıkartırdım şu an. Vallahi drift yaptırıyorum yalnız gemiye, kafayı yersiniz ha. Hepsini aynı anda mı ateş ettiniz gençler ha? Daha mı etkili olur acaba? Güzel, hiç fena değil. Hiç fena değil. Sen nereye gidiyorsun? Gidemiyorum çünkü. Mantıklı. Şöyle gel desem gelir misin? Hala gelmezsin diye düşünüyorum ama. Aa var ya, bir şey değil mi? Bordaladın sen abi. %90 bordaladın şu an. Bakayım bordaladın mı? Bordaladın mı? Bordaladın abi. At. At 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 at. Demiri at. Çek kendine. Çek kendine. Çek kendine. Kopardılar ipi. İpi kopardılar. Hazırlan abicim bordalamaya. Tamam şurasından geç bordola. Ne fark eder. Tamam, ateş etmezsen sevinirim. Friendly fire ihtimali var. At ipi, at ipi, at ipi, çek kendine. Yok. Nope dedi. Olmaz dedi kardeşim de bordalamam dedi. İpi dedi yırtar geçerim dedi. Zincirlere sığmam dedi.
İnşallah bugün varırsın. Umuyorum. Yani bugün seni bordolayabiliriz. Umarım ki. Senden öyle. Ha yok, sen sensin. Sen değilsin. Bordoladık mı? Evet, gemiyi sürükleyip götürürsek biraz zor olur. Kardeşim bir friendly fire atmasan mı? Atmasan mı? Surrender. Hepsi surrender. Değil mi? Ne kaldı oğlum başka? İngiliz donanması kalmadı ki. Hacı bir şey diyeceğim sen. Rica etsem. Şimdi normalde bu durumlarda kayıkla inip şey yaparlar da. Attın ipleri, çektin, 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 çektin. Tamam, kes. Find. Find'da bir şeyler deniyor işte. Dur. Dur. Tamam. İngiliz donanmasından gemi kalmadı ki lan geriye. Ha var ya. Yalnız bir gemi bordalayacağınız. Ne uğraştık be. Bordalamıyorum sen hala. Yok diyor. Bordalamam diyor. Açı bir uygun oluyor gibi aslında ama. Uygun olur bir hali var. Yakınlık okey dediği zaman şeye gireceğiz zaten. Durduracağız, demir atacağız da. Derse bugün yakınlık okey diye. Tamam, at abi demiri. At demiri. At demiri. At demiri. Ne demek açı uymuyor? Daha ne açısı istiyorsun? Ne açısı istiyorsun daha? Daha ben sana ne açısı verebilirim ki? Tamam. At şimdi demiri. Çek kendine. Çek kendine. Çek kendine. Tamam. Güzel bir yeni gemi kazandık. Çok iyi gemiler olmayabilir ama yine de kazandığımız gerçeğini değiştirmiyor bunlar. Okidok dedik, kapattık.
Bir fifth rate falan yakaladıysak güzel. Muhtemelen yakalayamadık. Hıçkırıklar hıçkırıklar. Şimdi trophy. Ha, fifth rate. Ama unity class. Unity class istemiyorum ya. Speedy. Speaker. Yeoman. Yeoman fena değil aslında da. Uther. Cerberus Class Corvette. Dominion. Mesela bir dakika abi. Şunları Amiralliğe yolla. Ne işim var benim bununla? Armsloop. Armsloop. Abi cool. Neyse yolla abi Amiralliğe. Ne işim var benim bunlarla ya? Tamam. Senin topun var mı? Yok. Senin de yok. Umut. Umut. Gifford. Gifford'ı da yolla abi Amiralliğe. Ha, yüzü geçiyormuş lan bu arada. Ben yüzde bitiyor sanıyorum bunlar ha. İyi. O zaman şunların hepsini yollayabilirik teknik olarak. Ben ne kadar kaybediyorum, ne kadarı trophy'den. 4000'i trophy'den, o kadar da değil aslında. Neyse, önemli değil. Şimdi bir fifth rate daha Yeoman'ı alırım. Ama lazım mı? Yeni Deniz'i kullanıyoruz işte ya. İki katı topu var neredeyse de. Neyse, bir sonraki bölüm arkadaşlar. Bir sonraki bölüm. Ha dur, şuna da bir bakalım. Para mı? Para ver. Tamam, bir sonraki bölüm hala görüşememek üzere. Bir dakika. Şunu da halledelim. Neyse, bir sonraki bölüm halledelim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.